Boş yere yediler benim ömrümü, verdiler zalime, yaktılar beni. Sormadılar var mı yok mu gönlümü, İlkbahar ayında kırdılar beni. Sormadılar var mı yok mu gönlümü, İlkbahar ayında kırdılar beni. İki elim yakasında bana sebep olanların, felek sorsun hesabını bu vicdansız insanların. Elbet bir gün sonu gelir kahrolası yalanların. Artık aramam soramam zor günümde gidenleri. Elbet bir gün sonu gelir kahrolası yalanların. Artık aramam soramam zor günümde gidenleri. Suçum neydi ki benim kaderim? Durmadan ağlattı derdim kederim. İçerimde yaram derin giderim. Vurdular vurdular Yaktılar beni. İçerimde yaram derin giderim. Vurdular, yaktılar, yıktılar beni. İki elim yakasında bana sebep olanların, felek sorsun hesabını bu vicdansız insanların. Elbet bir gün sonu gelir kahrolası yalanların. Artık aramam soramam zor günümde kaçanları. Elbet bir gün sonu gelir kahrolası yalanların. Artık aramam soramam zor günümde gidenleri.
Birsen teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Bunun sözümüzü sana ait değil mi?
Evet, Birsen Gümüş'e ait bunun sözümüzü.
Peki niye buna bir klip yapmıyorsun Birsen?
Yapacağım. Şeyde koronadan dolayı fazla kımıldayamadık, yapacağım.
Ama hakikaten eser çok çok güzel. Ağzına gönlüne yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Yani yazdıysan hani öyle tıstım tıstımlardan değil de kendi eserini yapsan çok çok daha güzel olur.
Sağ ol. Ya biraz öyle biraz öyle olsun. Karma yaptık işte.
Karıştırıyorsun yani. Peki.
Biraz neşeli, biraz dertli, biraz hüzün.
Vallahi güzel, güzel olmuş ama çok güzel olmuş.
Gerçekten eser çok güzel yani hani böyle güzel bir eser
Evet, güzel.
Teşekkür ederim.
varken şimdi başka bir esere sözümüzü sana ait niye klibi olmasın? Değil mi?
Tabii ki Toprak Hocam.
Ağzına gönlüne yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet, emeğinize sağlık.
Hele bir sene otur. Otur.